Hepsinde bir mutsuzluk, yüzü üzgün çocukların hep düşünüp dururdum. Kalbim niye vuruldu diye ortalık bak duruldu. Çakallarsa kuruldu bize, para olmamalı bence bedeliyse uykunun. Görmek istiyorum ben son nefesimde güzel sahilini İzmir'imin son karemde hem de yaşadığım acıları gömdüğüm o deniz ve de bitmiş tütolar attığım o kum kestanesiyle. Uyu dedim, Uyu beynim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
Uyu dedim, Uyu beynim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
İzmir'imin deniziyle geçip giden dertlerime yaktığım sigaradan çıkan asil duman ile bagajda var henesi de içtik rakı Da Vinci'yle.
Unutulmaz
günlerime unutturmaz dünler bize. İzmir'imin deniziyle geçip giden dertlerime yaktığım sigaradan çıkan o asil duman ile bagajda var henesi de içtik rakı Da Vinci'yle.
Unutulmaz
günlerime unutturmaz dünler bize. Unutulmaz günlerim var kimisinde üzgün surat, kimisinde hype'ım ağır, hype'ım ağır basar. Gezim benim, gezdim ezilmeyin hızlı sevdik. Yan koltukta otursam da beş kasayla şehri gezdik. Ezdi eski denim, şimdi modern rapçi gibi giyindim ve tepkiler ekte olsa bile siklemedim. Ortam hızlı geldi, gözler çanak gibi ezdi geçti, kafam oldu taşak gibi. Aynı buna kesin değdi. Uyu dedim, Uyu beynim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
Uyu dedim, Uyu beynim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
Mavi şehir yollarında geçip giden her trucktan patlayan egzozlardan çıkan o asil dumanlardan asi kolum durak kola bağlasam ben durmam asla. Başım ağrıyor çünkü baş ettiğim her sorunlardan. Merson'un anahtarından hayal kurma zorluğuna sıkıldım ben bu sorundan. Money talk hiç bok atma, çıktım ben bu çukurdan. Dört yanımdan pislik aksa 18'e basmadan da yayınladım 20 parça. Uyu dedim, Uyu benim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
Uyu dedim, Uyu benim, Uyutmadı beni hiç de gecelerin efendisi.
Uyu uyu. Uyu uyu.
İzmir'imin deniziyle geçip giden dertlerime yaktığım sigaradan çıkan o asil duman ile bagajda var henesi de içtik rakı Da Vinci'yle.
Unutulmaz
günlerime unutturmaz dünler bize. İzmir'imin deniziyle geçip giden dertlerime yaktığım sigaradan çıkan o asil duman ile bagajda var henesi de içtik rakı Da Vinci'yle.
Unutulmaz günlerime unutturmaz dünler bize.